Murat Bey hoş geldiniz, iyi pazarlar.
Hoş bulduk Günay Hanım, sizlere de sağ olun, yayınlar.
Çok sağ olun. İsterseniz hemen beraberinde faiz artırımını beklemediğimiz aslında, belki ekonomist olarak siz bekliyor olabilirsiniz ya da çarenin faiz artırımında gerçekleştiğini düşünüyor olabilirsiniz ama biraz piyasayı şaşırtan bir kararla beraber mevduat faizlerindeki meseleye değinmek istiyorum ben. Neredeyse %55, 56, 57 bandını gördü mevduat faizleri de. Ve bu faiz artırımını nasıl yorumlamak lazım? Aslında 31 Mart sonrasında bize nasıl bir sinyal veriyor? Bu artırım devam eder mi sizce?
Şöyle Günay Hanım, tabii 500 baz puanlık bu artış aslında yapılması gereken bir artıştı Merkez Bankası tarafından. Ancak geç yapılan bir hamle oldu, geç atılan bir adım oldu. Bizler bu işin içinde olanlar bunu çok daha önceden yapılması gerektiğini defaatle zaten söylüyorduk. Daha önce sizinle programımıza konuk olduğumda da bu adımın atılması gerektiğinden bahsediyordum. Nitekim şimdi bu adım geldi ancak burada önemli sinyaller var. Şimdi o gün piyasada birçok yorumlara baktığımız vakit Merkez Bankası'nın cesurca bir adım attığı, bağımsızlığını ilan ettiği, bunu seçimden önce yapmakla beraber oldukça agresif ve arzu edilen bir adım atıldığı olduğunu söyleniyor olmasına rağmen ben çok aynı kanaatte değilim. Şimdi sizin sorunuzu da şöyle açmak lazım cevabını anlatırken de. Hem kur tarafında hem de enflasyon tarafında önemli etkiler gördü Merkez Bankası. Yani kur tarafında bakın biz seçime girmeden önce 32 ile acaba girer mi diye düşünürken Merkez Bankası 33'ün üzerinde bir kurla girilme riskini görmeye başladı.
Değil mi? Hı hı.
Ayrıca günlük olarak kur artışlarına bakacak olursak, bakın size nokta atış bir tarih söyleyeyim.
Buyurun.
4 Mart tarihinde Günay Hanım, günlük kur artışlarında biz en yüksek kur artışını gördük dolar TL'de 2024 yılında. Ve 4 Mart tarihinde bu günlük bazda en yüksek artış geldikten sonra 6 Mart tarihinde Merkez Bankası ilave sıkılaştırma adımları yayınladı. Ve bunu da piyasa normal şartlarda enflasyonla mücadele kapsamında bu sıkılaştırma adımlarının olumlu karşılaması beklenirken piyasa şöyle algıladı. Enflasyonda gerçekten bir takım sıkıntılar var. Gerçekten Merkez Bankası tarafından atılması gereken adımlar atılmadı ve bu tedbirler geliyor. Kur tarafında da riskler var denilmeye başlandı. Ve o gün kapalı çarşıdan haberler almaya başladık. Döviz büfeleri önünde insanlar tekrardan TL'lerini verip döviz satın almak durumunda kaldılar ve kur makası alım fiyatıyla satış fiyatı arasındaki makas gitgide arttı. Dolayısıyla Merkez Bankası bu artış aslında kurdaki bu ani yükseliş ateşini indirmek için yaparak bu hamleyi yaptı ve 10 gün önceki seviyeye atmış olduğu kuru ve şu anda tekrardan 32.20'ye acaba girer miyiz girmez miyiz konuşmaya başlandı. Şimdi diğer taraftan da yani gerçekten bağımsızlıkla ilgili bir hareket mi değil mi konusunda şöyle bakmak lazım.
Enflasyon görünümüyle ilgili biz Ocak ayında ve Şubat ayında ne duyduk Merkez Bankası'ndan? Sıkılaşmanın belli bir seviyeye geldiğini, enflasyon görünümünde de riskler tekrar gündeme gelirse bu sıkılaşmanın tekrar faiz artışıyla yapılacağına dair haberler duyduk. Ancak ne olduysa yani bir anda Merkez Bankası bize en son toplantıda dedi ki enflasyon görünümünde bozulmalar var.
Hı hı.
Dolayısıyla 500 baz puan artırıyorum dedi. Şimdi bakın Merkez Bankası olarak öngörüde bu kadar sapma olmasını ben hakikaten eleştiriyorum. Yani haricinde baktığımızdaki övgüler dizmekten ziyade, cesurca bir adım atıldıktan ziyade Merkez Bankası nasıl oldu da bizim defalarca söylediğimiz enflasyon görünümünde bozulma var, bozulma var dediğimiz halde Ocak'ta ve Şubat'ta yok dedi.
Hı hı.
Ben belli bir seviyeye geldim, burada duracağım dedi. Mart ayında birdenbire bu sefer enflasyon görünümünde bozulma var, ben bu adım atıyorum dedi. Şimdi dolayısıyla bu aslına bakarsanız kredibilite açısından çok iyi bir durum değil.
Evet.
İkinci, bundan sonra artışlar gelir mi diye sorduğunuz için bunun devamı önemli. Bu kredibilite biraz zarar gördü Merkez Bankası tarafında. Bunu toparlamak için eğer yabancı yatırımcılar tarafından açıklanan raporlarda tekrardan ilave bir artış gereksinimi gündeme gelecek olursa ve yabancı yatırımcılar yabancı tarafından döviz akışı tekrar riske girecek olursa Merkez Bankası tarafından ilave bir faiz artırım adımı da gelebilir. Ancak bu olursa tabii bunlar geç adımlar olduğu için maalesef dünyada birçok gelişmekte olan ülkede biz faizlerin artık gevşediğini görüyoruz.
Evet.
Şu anda biz olmamız gerekenden daha yüksek maliyetli bir ortamda kalmış durumdayız. İşte mevduat faizleri de dediğiniz gibi %55 seviyelerine çıktı. Diğer yanda ihtiyaç kredilerinin maliyetleri inanılmaz seviyeler, %75'ler, %76'lar var orada. Oraya kadar çıktı. Çok yüksek oldu maliyetler. Şirketlerin de işletme finansmanı konusundaki maliyetleri de ciddi derecede yükseldi. Dolayısıyla şu anda önümüzdeki döneme dair, seçimden sonraki döneme dair de çok arzu edilebilen, çok umutlu bir durumda değiliz gibi gözüküyor.
Peki yani seçimden sonrası.